Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben de Bartu.
Evet arkadaşlar, bugün Bartu ile beraber çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar My Talking Tom Friends oyununu oynayacağız ve My Talking Tom Friends'ten Hamood Habibi oyununa gelmesini isteyeceğiz arkadaşlar ve mükemmel bir video olacağına eminim. Bu videoya sizden çok güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atmayı da kesinlikle unutmuyoruz. O zaman Bartu, yorumlara Hamood Habibi yazan herkese de kocaman bir kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim. Evet, şimdi My Talking Tom Friends oyununa girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aa, Bartu, My Talking Tom'a ne olmuş?
Pizza olmuş Ela abla.
Evet, My Talking Tom pizza olmuş. My Talking Tom yıkanmak istiyor arkadaşlar. Bakın My Talking Angela. Bartu, My Talking Angela ile bir oyun mu oynasak? Ne oynasak?
Futbol oynayalım.
Futbol oynayalım, tamam. Bartu'nun en sevdiği oyun futbol oynayalım. Evet, şimdi.
1'de 1.
1'de 1.
2'de 1.
3'te 2. 4'te 3. 5'te 4. 6'da 5. 7'de 6. 8'de 7. Arkadaşlar mükemmel gidiyorum. Sadece bir tane kaçırdım arkadaşlar. Şimdi bakalım Bartu mu yenecek yoksa ben mi yeneceğim? Bartu'yu destekleyenler bir yazsın, beni destekleyenler iki yazsın arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. 8'de 7 değil mi Bartu?
Evet.
9'da 8. Aa, 10'da 8. 2 tane kaçırdım sadece Bartu. Evet. Şimdi evet Bartu atıyor.
1'de 1.
1'de 1. 2'de 2.
3'te 3.
4'te 4. 5'te 4. 6'da 5. Evet. 7'de 6. 8'de 7. 8'de 6. Aa, yendim.
9'da
10'da 7. Bir tane sadece.
Hadi bir tane daha yapalım.
Arkadaşlar Tamam, hadi bir daha yapalım. Şimdi başlıyoruz.
1'de 0. 2'de 0.
Olamaz. 3'te 1. 4'te 2. 5'te 3. 6'da 4.
7'de 4. 8'de 4. 9'da 10'da
5. 10'da 6. Arkadaşlar bu sefer daha kötü yaptım tabii ki.
1'de 1.
Evet.
2'de 2.
2'de 2. 3'te 3. 4'te 3. 5'te 4. 6'da 5. 7'de 6 bitti artık zaten. 8'de 6. 9'da 7 artık bitti arkadaşlar. 10'da 8.
Şimdi 3'e 3 yapalım. 3 şut.
Nasıl?
3 şut yapalım.
3 şut. Tamam hadi bakalım. 1'de 1.
2'de 1.
3'te 2.
3'te 2. Bir tane kaçırdım arkadaşlar.
1'de 0.
1'de 0. 2'de 1.
2'de 1.
3'te 2. Aynı, aynı, aynı.
Evet.
Tamam, şimdi başka oyun oynayalım artık. Yeter.
Şimdi de basketbol oynayalım.
Arkadaşlar bakın bu karakterleri böyle yormamız gerekiyor ki bize konuşması gerekiyor ve bizim isteklerimizi yapmaları gerekiyor.
Konuşsun. Hadi basketbol oynayalım.
Aa, bunu da yıkanması gerekiyormuş. Biraz temizlik yapsın. My Talking Tom birazcık temizlik yapsın, sonrasında onunla konuşacağız.
Biz Angela da duş alıyor.
Evet, biz Bartu biz ne yapalım biliyor musun? My Talking Tom'la oyun oynayalım. Bak gel, My Talking Tom'la oyun oynayalım. Ne oynayalım Bartu?
Bunlar oynamayalım ya, basketbol oynayalım.
Zar oynayalım mı? Hadi zar oynayalım.
Oynayalım hadi o zaman.
Evet, şimdi zara bastık. Arkadaşlar mavi biziz, kırmızı karşı takımımız.
2, 3, 4. Sıra bende.
Evet, sıra sende. Evet, ben kaç attım?
Hop.
Ben kaç atmıştım?
Sen 4 attın, ben 3.
4 attım. Evet tamam. Şimdi benim 2 atmam gerekiyor.
Ela 2 atman lazım.
Evet, 2 atmam gerekiyor. Of ya, 4 attım. Of ya. O kaç attı? 3 attı. Tamam hadi, evet Bartu.
İnşallah 2 atmaz Ela abla.
2 attın sen. Umarım o 2 atmaz. Olamaz ya.
Of ya.
Olamaz ya. Olamaz. Ay, birden yılanla düşeceğiz sandım. 6 attı Bartu.
Ben de.
Ay, sen umarım 2 atarsın. Of be. Önüne geçtik.
Yes, önüne geçtik.
Çak çak çak. Oley. Ama o bizim şu an önümüze geçti. Çok bir fark yok. Bir tane fark var arkadaşlar. Evet şimdi evet.
Ve
Biz onun önündeyiz ama şu an o bizim önümde.
aferin bizi.
Evet. Aa, sen atman gerekiyordu.
İnşallah bir atar Ela abla.
Aa tamam, yılanı geçtik biz. Biz yılanı geçtik Bartu.
Yes, düştü.
Aa! Bas hadi, 3 atman gerekiyor Bartu. 4 attın.
Sıra bende Ela abla yine de.
Tamam, gene sen atacaksın.
Düştüm bir daha ya.
Evet hadi. 1 attın Bartu. 4 attı o da.
Abi keşke düşseydi.
Olamaz. Aa, olamaz. Bartu umarım yenmez bizi. Evet. Yes.
Yeah.
İşte bu. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Bartu tabii ki de iyi bitirdi oyunu. Tamam, şimdi artık şey açalım mı? Artık kutu açalım arkadaşlar.
Vezir gidelim.
Hep beraber kutu açmaya gidelim. Hangisine gidelim Bartu? Bir tane hakkımız var.
Futbola gidelim.
Futbola gidelim, tamam. Bir tane ben açayım Bartu, bir tane de sen aç. Olur mu?
Tamam.
Tamam. Şimdi sen hangi rengi açacaksın? Ben kırmızı açacağım.
Ben mavi açacağım.
Tamam. Tom Friends oyunu çıktı. Evet. Şimdi Bartu açıyor. Olamaz, gitti. 3 tane peynir çıktı. Gene Tom Friends oyuncağı çıktı bana.
Ay.
20 tane altın çıktı ve oha Bartu gördün mü?
Sen hepsinde aynıyı çıkardın.
Evet, ben hepsini nasıl aynı ilgi çıkardım. Arkadaşlar şimdi artık My Talking Tom'la ne yapma zamanı geldi Bartu? Konuşma zamanı geldi.
Konuşma zamanı.
Bartu bir şeyler oluyor oyuna. Aa, oyunun gördünüz mü arkadaşlar, bozulmuş. Evet, şimdi mikrofon nerede Bartu?
Mikrofon bekleme. Şuradan hemen çıkartayım mikrofonu.
Evet, mikrofonu çıkartman gerekiyor. Bartu mikrofonu saklamış arkadaşlar.
Aa dur. Mikrofon nerede Ela abla, bir bana ver. Hemen ben bulayım.
Evet arkadaşlar, Bartu mikrofonu saklamış tabii ki de.
Evet, mikrofon da burada.
Evet, şimdi mikrofonumuzu. Evet, şimdi artık sorma zamanı. My Talking. Aa, gitti. My Talking Tom. Hey My Talking Tom, beni duyuyor musun? Hey My Talking Tom, beni duyuyor musun?
Evet Ela, seni duyuyorum.
Ha, arkadaşlar evet duyuyor.
Konuştu.
My Talking Tom, şimdi senden bir isteğim var. Bize oyuna hamood habibi getirir misin?
Çağır.
Ela, siz Hamood Habibi'yi ne yapacaksınız? Kafayı mı yediniz?
Arkadaşlar kafayı mı yediniz diyor. My Talking Tom, Hamood Habibi biz oyuna istiyoruz. Lütfen Hamood Habibi oyuna getirir misin?
Getir.
Ela, Hamood Habibi eğer oyuna getirirsem Hamood Habibi size baskın atar ve evinize gelir.
Ah, evimize mi gelir, baskın mı atar? Ne? Ne diyorsun Tom? Tamam Tom, kabul ediyoruz hepsini. Lütfen Hamood Habibi'yi evimize getir. Evimize... Ay arkadaşlar yanlış konuştum. Lütfen Hamood Habibi'yi oyuna getir.
Tamam Ela, şimdi buradan çık ve Hamood Habibi senin karşında olacak. Sakın korkma.
Ah, arkadaşlar Hamood Habibi buradan çık ve karşında olacak diyor. Bakalım karşımızda olacak mı? Bakalım arkadaşlar nerede, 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 nerede?
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود.
Hamood Habibi! Arkadaşlar Hamood Habibi görüyor musunuz oyunda? Arkadaşlar Hamood Habibi görüyor musunuz oyunda? Burada Hamood Habibi var işte. Arkadaşlar görüyor musunuz Hamood Habibi'yi? Olamaz. Hamood Habibi. Evet. Kapat, kapat, kapat. Hemen kapatmamız gerekiyor. Yoksa gerçekten Tom'un dediği gibi bize baskın atabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hamood Habibi hem evimize hem de gördüğünüz gibi oyuna geldi. My Talking Tom Friends oyununa girdi Hamood Habibi.
Ne geldi?
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.